Arkadaşlar bugün sizlerle yine bir dakika oturamadım. Sizlerle gene Movie Star Planet yani M S P oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte e, giyinmece oynayacağız. Bu arada kanal büyüdükçe daha güzel içerikler gelecek. Şimdi pek bir şey bulamıyorum. Ne? Star Wars gibi giyin. Yani Star Wars. Yanlış okudum. Bu ne ya? Abi çok kötü giyindim. Ya keşke şu topuz olsaydı, şu topuz saç olsaydı o kız gibi giyinirdim ben. Giyinemedim ki. Yani Star Wars'ta bir tane prenses gibi bir şey vardı ya. Cahilim biraz ama. Ne giyineceğim? Alaaddin'in zamanındakiler gibi giyineceğim. Bir bunu giyelim. Sonra bir bunu giyelim. Yok yok yok, bu Alaaddin'le alakası yok. Eh işte. E oh bu ne? Abi kendimden tiksindim. Kel yaptım, kel yaptım. Oh tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunların Alaaddin'le alakası yok. Benim de yok. Ya bu arada biraz hiç sesimin çıkmadığını çıldırmak gibi giyin. Hiç sesimin çıkmadığının farkındayım. Ah, çünkü evde yalnızım, ses çıkarmaya korkuyorum. Bu da bir çıldırmak gibi bir şey bence yani. Mükemmel bir çıldırma. Ya çıldırmak diyor, siz normal giyiniyorsunuz. Hı, şöyle. Adaletli olun Allah aşkına, şey çıldırmak diyor, siz normal normal giyiniyorsunuz. Bu oyun giyinmece <laughs> oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye. Oha seviye kırk beş. Dönüş. Kovboy için kimin daha ne? Kızılderililer ve kovboy. Kızılderili bu. Sörf gibi giyin. Sörf gibi nasıl giyineceğim? Kovboy demiyor Ecrin. Hayır, korku filmi de demiyor. Ee, abi kendimden utandım şu an. Böyle bir şey giydiğime. <gasps> Saçı değiştirecektim, değiştiremedim.
Sanırım bu tur kazan. Öf. Polis gibi yine olur, mavi bir şeyler olsun. Ne? Ay bu polis sayılır değil mi? Eh işte aman garson gibi oldu sanki. Alakası yok. Alakası yok. Hayır hayır hayır, ben bu diyorum. Oh. Aa, ne oldu? Ne oldu be? Neyse ben şunu halledip geleyim. Gerçi açılıyor da. Parolamı falan girip geleyim. Evet girdim. Hı, nihayet. Hı hı. Aa, bir dakika. Ya gitti. Neyse. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Profilime niye bakıyorsam. Değişik bir şey mi göreceğim acaba? Bu arada şu kuzenim. Yani e, şurada yer alan kankam. Şu level atlamama çok az kaldı abi. Lütfen imza verir misiniz? Her neyse. Evet, şeyden geliyordu arkadaşlar. Chatwalk'a bakalım bir de. Sonra videoyu kapatalım. Şey çünkü ilk defa oynayacağım da. Bak basamıyoruz ki. Hı, geliyor. Bunun ne olduğunu merak ediyorum. Çünkü daha önce girmedim arkadaşlar. Ee, hayır ya, don't deme lütfen. Tam da olmamış. İnternet sayfası yanıt veremiyor. Bekle. <laughs> İyi ki bekle demişim. Aa, Chatwalk da şey gibiymiş, giyinme gibi. Neyse arkadaşlar, son bir tur giyinme yapalım. Sonra da videoyu kapatalım. Bir saniye. Ay yapamadım. Tamam. Diğer oyuncular bekleniyor, bekleniyor. Yok, biz direkt giyinmeye girelim.
Diğer oyuncular bekleniyor. Hı, tamam. Son bir tur. Baba gibi giyin. Harley Quinn gibi giyinsen. <laughs> Tamam, ben Harley Quinn gibi giyineceğim. Hadi ya, niye olmuyor? Neden bu kadar da İngilizce kıtlığı olmaz? Ne? Ne diyorsun ablam? Üf, yiyemedim ki. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. <laughs> Son biraz ya, yanıt veremiyor deyip duruyor, neyse. Ne? Bu İnşallah küfür etmedim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.